Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 2 Şubat 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji teklifi komisyonda kabul edildi. YEKDEM'de 10 yılı dolduran lisanslı tesislerin lisanslı üretime geçebilmesini öngören kanun teklifi Meclis Komisyonu'nda kabul edildi. Komisyon teklifi genel kurula göndermeden önce 6 Şubat Salı günü şerhleri görüşecek. Doğalgazda en büyük tedarikçi Rusya. Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği gaz birim verilerine göre Türkiye'de Kasım'da doğalgaz tüketimi bir önceki yılın aynı dönemine göre %6 azaldı. Konutlarda doğalgaz tüketimi %27 azalırken sanayide %11 arttı. Türkiye Kasım'da 6 ülkeden doğalgaz ithal etti. Boru gazı ithal eden ülkeler arasında Rusya'nın payı %52, Azerbaycan ve İran'ın payları da %15 oldu. Türkiye yenilenebilir enerji ve depolamada doğru yolda. Kontek Enerji Yöneticisi Şahin Ayhan, yenilenebilir enerji ve depolama teknolojilerindeki gelişmeleri değerlendirdi, dinliyoruz.
Bizim ülkemiz 2010'ların başlarında bu yatırıma önem verdi ve çok da hızlı ilerledik. Toplam bugün kurulu gücümüzün 110 bin megawattlık bir kurulu gücümüz var. Bunun %21'i 22'si yenilenebilirden kaynaklanıyor. Bu süreç bunu %30'lara 35'lere kadar götürecek. Yani bunun anlamı şu: termik santraller veya doğalgaz santralleri, yani bizi güneşe karşı savunmasız bırakan, karbondioksit salınımını yapan bu kaynaklar önümüzdeki zamanlarda ya yok olacak ya da çok aza indirgenecek. Bunun yerine ne alacak? İşte bunun yerine rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, güneş enerjisi ve bunun yanında gelen aslında nükleer enerji de temiz enerji sayabilirsiniz ama kimi kaynaklar saymıyor, kimileri sayıyor. Bunun yanında bataryalama, yani depolama tesisleri diğer bir kaynak olarak önümüze çıkıyor. Son 10 yıldır dünyada bunun üzerine özellikle Çin çok büyük çalışmalar yaptı.
Kontek Enerji Yöneticisi Ayhan, Türkiye'nin yenilenebilir enerji alanında önemli yol kat ettiğini, depolama teknolojilerinde de üretici firmaların sayısının arttığını söyledi. Türk öğrencileri Çin'de nükleer eğitim fırsatı. Çin'le imzalanan nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanımına dair işbirliği anlaşması çerçevesinde lisans mezunu 25 Türk öğrenci Çin'de yüksek lisans ve doktora eğitimi yapacak. Başvurular Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı kamu şirketi Türkiye Nükleer Enerji Anonim Şirketi'ne e-posta yoluyla yapılacak. 2023'te benzin ve motorin satışları arttı. Petrol Sanayi Derneği PETDER'in verilerine göre Türkiye'de benzin satışları 2023 yılında bir önceki yıla göre %23 artarken motorin satışları %6 yükseldi.
Kırıkkale'de 8 jeotermal sondaj kuyusu açılacak. Kutluhan Yemek, termal turizmde kullanmak üzere Kırıkkale'de jeotermal kaynak arayacak. Şirket bu amaçla yaklaşık 9 milyon lira yatırımla 8 adet sondaj kuyusu açacak. Petrol üreticilerinden üretim kesintilerine devam sinyali. OPEC Plus 2024 yılı ilk 3 ayında üretim kesintilerine devam edeceğinin sinyallerini verdi. Alınan bilgiye göre Suudi Arabistan'ın liderliğindeki kilit üyelerden oluşan Ortak Bakanlar İzleme Komitesi, bugün yapılan çevrim içi toplantıda herhangi bir politika değişikliği önermedi. TPAO Siverek'te petrol arayacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde petrol arayacak. İlçede 100 milyon TL yatırımla bir adet arama kuyusu açılacak. Arama çalışmaları sonucunda petrol bulunması durumunda kuyu üretime geçirilecek. Mısır'ın LNG ihracatı 2023'te yarıdan fazla azaldı. Mısır'ın sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatı 2023 yılında bir önceki yıla göre yaklaşık %52 düşerek 3,52 milyon tona indi. Bu düşüşte normalden yüksek sıcaklıklar ve elektrik sektöründe LNG'ye yönelik artan yurt içi talep etkili oldu. Sırada petrol fiyatları var. Gazze'de ateşkes haberleriyle Orta Doğu'da azalan gerilim ham petrol fiyatlarını düşürüyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 78 dolardan, ABD Batı Teksas tipi WTI ise 73 dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 3 Şubat 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2315,54 TL olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat 18-19 dilimi için 2680,01 TL megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat 16-17 dilimi için 1877,99 TL megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.